Çap Yayınları Fen Lisesi onuncu sınıf dördüncü fasikül ilk konusundan başlıyoruz. İkinci derece denklemleri anlatacağız bu sefer. A B C reel sayılar A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz. Denklemi sağlayan x sayıları denklemin kökleri, A B C'de sayıları da denklemin katsayıları olacak. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemi çözebilmek için eşitliğin bir tarafı sıfır olması lazım. Yani yukarıda da verildiği gibi ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde getirip buradan sonra denklemi çözmemiz gerekecek. Düzenimiz bu olursa daha rahat sonuca ulaşabiliriz. Hemen devam edecek olursak çözüm yöntemlerini görelim. Ax kare eşittir sıfır şeklinde bir denklem verilirse bunu a çarpı x çarpı x gibi düşünürsek iki tane kökümüz var ve bunlar ikisi de sıfır olduğu için çözüm kümemiz sıfır olacaktır. Ax kare artı bx olursa bunu biz x parantezine aldığımızda x çarpı ax artı b olur. Buradan da ya x sıfır gelir ya da x eksi b bölü a gelir. Yani ax artı b'yi sıfıra eşitlediğimizde buradan da x eşittir eksi b bölü a geldi. Bundan bahsediyoruz. Çözüm kümemiz iki elemanlı olacaktır. Ax kare artı c eşittir sıfır şeklinde verilen bir ifade olursa burada x kareyi yalnız bırakarak daha sonra ifadenin kök, karekökünü alabiliriz veya iki kare farkı uygulayabiliriz. Şöyle yapalım. Ax kare eşittir eksi c olacak. Buradan da x kare eşittir eksi c bölü a gelecek. Sonuç olarak x eşittir kök eksi c bölü a veya eksi kök eksi c bölü a olacak. Burada neye dikkat ediyoruz? Eksi c bölü a küçük sıfır olmayacak. Böyle olursa çözüm kümesi boş küme gelir. Diğer türlü köklerimiz şunlar olacak. Yani çözüm kümemiz iki elemanlı olacaktır. Eğer bize ilk başta verdiğimiz gibi ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde verilirse denklem, burada birkaç farklı şekilde çözüme ulaşabiliyoruz. Öncelikle üç terimli ifadelerin çarpanlara ayırırken ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde yazıyoruz. C'yi çarpanlarına ayırıyoruz ve ax kareyi çarpanlarına ayırıyoruz. Çapraz çarptığımızda ortadaki bx'i elde etmemiz gerekecek. Bunu elde edebiliyorsak eğer biz buradan mx artı p çarpı nx artı q yapacağız. Çapraz çarpmıştık. Bu sefer toplamayı düz yapmamız lazım. Düz bir şekilde toplayıp yazacağız buraya. Buradan sonra ayrı ayrı ikisini de sıfıra eşitleyip sağlayan x değerlerini bulabiliriz.
Bu da bize çözüm kümesini eksi P bölü M'ye eksi Q bölü N olarak verecek. Bir de tam kare özdeşlikleri var. Tam kare özdeşliklerinde de ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemini biz px artı q'nun karesi şeklinde yazabiliyorsak, mesela x kare artı iki x artı bir eşittir sıfırdı. Bu nedir? X artı birin karesi eşittir sıfır oluyorsa burada da iki tane kök gelecek. Aynı kök olduğu için çözüm kümesi tek elemanlı, x eşittir eksi bir sağlar. Bu yüzden çözüm kümesi eksi bir olacak. Yukarıda yine aynı şekilde sağlayan değer eksi q bölü p olacaktır. Hemen devam edelim. Denklemi çözerken sadeleştirme yapamıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Sadeleştirme yaptığımızda kök kaybederiz. Bir tarafını sıfıra eşitleyip çözüm yapacağız. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Bununla ilgili aşağıdaki kavram yanılgısına bakacak olursak x kare eşittir yedi x. Şimdi doğrusu dursun, önce yanlıştan bakalım. X kare eşittir yedi x'te her tarafı x'e böldüğümüzde şu x'ler gider. Şurada bir tanesini götürür. X eşittir yedi gelir. Ama burada sadeleştirdiğimiz x değeri sıfır olabilir. Bu yüzden bölemiyoruz. Ki doğru kısmına bakarsak bunu karşıya gönderdiğimizde x kare eksi yedi x eşittir sıfır olur. X parantezine aldığımızda x çarpı x eksi yedi eşittir sıfır gelecek. Yani x sıfır veya x yedi olur. İki tane kök varken burada yanlış yaptığımızda tek kök gördük. Yani kök kaybetmiş olduk. Buna dikkat ediyoruz. Aklında olsun kısmına da bakalım. Ax kare eşittir sıfır ise b ve c sıfır olacaktır. Ax kare artı bx eşittir sıfır ise c sıfır olur. Ax kare artı c varsa b sıfıra eşit. Ax kare artı bx artı c varsa bu da bütün katsayıların olduğunu gösterir. dört farklı durum var. Bu şekilde inceleme yapabiliriz. Evet, bunları kazanım sorularıyla daha rahat öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.